Metodolojik olarak aslında baktığımız zaman İslam ekonomisi ve finansı dünyasını son 40-50 seneyi özetlemek bağlamında değişik metodolojik yaklaşımların ortaya çıktığını söyleyebiliriz. Bunlardan birisi realist okul. Realist okul biraz da oryantalistlerin sorularına cevap verebilmek amacıyla aslında İslam'ın kalkınmaya ve sermaye birikimine karşı bir problemi olmadığını gösterebilmek amacıyla işte var olan finansal dünya içinde Müslümanların varlığını nasıl yapıp sermaye birikimini nasıl becerebiliriz anlayışı içinde tamamen fıkhı enstrümentalize edip İslam bankacılığında da kendisini gösteren bir yaklaşımla işte Müslüman dünyadaki kalkınma ya da büyüme nasıl oluşabilir çabası içinde İslam bankacılığıyla kendisini ifade etmiş olan kurumsallaşmaya doğru gitmiştir. Yani kısacası söylemeye çalıştıkları İslam'ın aslında sermaye birikimiyle var olan düzen içindeki finansal dünyanın işleyişiyle ilgili ciddi problemi yok. Ama arada işte faiz gibi ya da belirsizlikler gibi çeşitli problemlerimiz var. Fıkhın ortaya koyduğu problemler var. Dolayısıyla biz bu problemleri ortadan kaldırarak, tamamen enstrümentalize ederek var olan sistemi aynı şekilde çalıştırabiliriz yaklaşımın, o yaklaşıma ben realist okul diyorum. Ve realist okul tamamen fıkıh ön plana çıkartıp aslında arkada bir ekonomi politiği söylemini tamamen göz ardı edip ve onun gereksiz olduğunu iddia eden ve ne yazık ki hakim olan yaklaşım. Buna karşı tabii işte teorik olarak gelişmenin, kavramsal gelişmelerin ve paradigmaların da gelişmesinin önemli olduğunu, çünkü her bir ontolojinin kendi sosyal formasyonunu ürettiği ve ekonominin de o sosyal formasyonun ürünü olduğu yaklaşımını ortaya koyan ve bu bağlamda tarihin sonunun gelmediğini ve farklı alternatiflerin ortaya çıkabileceğini söyleyen Substantivist School dediğim daha çok normatif bağlamda yeni bir ekonominin, bir İslam ekonomisinin çıkmasını savunan taraf. Ona ilave olarak daha çok tarihselci okul, işte tarihte oluşmuş olan kurumlar üzerinden aynı kurumları var olan sistem içinde devam ettirirsek, dolayısıyla İslam ekonomisinin amacına ulaşırız ve bu bağlamda işte vakıfları ön plana çıkartıp vakıflar üzerinden sadece çözmeye çalışan yaklaşım. Ve buna ilave olarak da işte davranışsal okul, davranışçı arkadaşlar da işte Kim olursa olsun, Müslüman da olursanız sonunda siz bir homo economicus'sunuz ama sadece belli bir constraint'leriniz, belli bir limit içinde olmanız gerekiyor. Örneğin faizin haramlığı gibi. Dolayısıyla davranış kalıpları sadece piyasa içinde aynı şekilde ifade edilen davranışlar sadece işte şeriatın ortaya koymuş olduğu bir takım kurallarla sınırlandırılır yaklaşımı. Ve bunların içinde daha çok realist okul ciddi şekilde kendi varlığını gösteriyor. Ama arkasından behavioralistlerin de ya da davranışçıların da onu destekler şekilde ciddi şekilde hakim olduğu bir sub disiplinden bahsediyoruz artık İslam ekonomisi ve finansından bahsederken.